Önümüzdeki Kasım'da, yani yaklaşık 3,5 ay sonra Amerika'da seçim var. Çok kısa bir süre kala Biden'ın Trump'ın karşısında Amerikan başkanlığına aday olup olmayacağı ise hala muamma. Her ne kadar Amerikan başkanı bir dönem daha aday olacağını her fırsatta açıklasa da aksi yönde baskı artıyor. Çünkü 81 yaşındaki Biden bir gününü bile gafsız geçirmiyor. Dün tamamlanan NATO zirvesinin sonuna da gafları damga vurdu. Zelenski'ye Putin dedi, yardımcısı Kamala Harris'e rakibi Trump diye seslendi.
Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin.
Zelenski'ye Putin, yardımcısı Kamala Harris'e Trump dedi. Amerikan Başkanı Joe Biden gaflarına yenilerini ekledi.
Mr. President,
İlk gafını Ukrayna Devlet Başkanı'nı kürsüye davet ederken yaptı.
ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. He's going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President, you are a hell of a lot better.
I'm better.
Biden bu gafın ardından yardımcısı Kamala Harris yerine Donald Trump'ın ismini kullandı. Biden'a Harris'in aday olması durumunda Trump'ı yenip yenemeyeceği sorulmuştu.
I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president.
Gazeteler gafları yapma Joe diyerek manşetlerine taşıdı. Yaklaşık bir saat süren basın toplantısında 81 yaşındaki Biden'a sorulan soruların büyük kısmı başkan adaylığıyla ilgiliydi. Yarıştan çekinmeyeceğim dedi.
Is that I think I'm the most qualified person to run for president. I beat him once, and I will beat him again.
Toplantıyı ekran karşısında izleyen Trump vakit kaybetmedi. Biden'ın gafıyla harika iş çıkardın Joe diyerek dalga geçti.
Vice President Harris as Vice President Trump. Right now, Donald Trump is using that to mock your age and your memory.
Listen to him.
President
Thank you.
This concludes tonight's press conference. Thank you, everybody.
Basın toplantısının bitmesinin hemen ardından Biden'a kendi partisinden adaylıktan çekil baskısı yeniden başladı. Hollywood ünlüleri de desteklerini bir bir geri çekiyor. Biden'a verdiği tam destekle bilinen aktör George Clooney, yönetmen Michael Moore, yazar Stephen King, Disney'in varisi Abigail Disney o isimlerden sadece birkaçı. Anket sonuçları da Biden'ın aleyhine. Son yapılan yoklamada Biden'ın adaylıktan çekilmesini isteyenlerin oranı %67. Ankete katılanların %85'i ise ikinci dönem başkanlık için Biden'ın çok yaşlı olduğu görüşünde.
Because you said